Transfer Merkez TV'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci liglerle alakalı, play-off takımlarıyla alakalı yayınlarımıza devam ediyoruz. Tuzlaspor Teknik Direktörü Taner Taşkın bizlerle beraber olacak. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam? Play-off heyecanı.
Teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Tatlı bir heyecan yaşıyor oyuncu grubuyla ekibimiz. Gayet güzel gidiyor.
Peki hocam şimdi yaklaşık olarak 5 aydır, hatta 6 aydır, 5-6 aydır oynanmayan bir, yani hiç maç oynamayan oyuncularımız var. Ve yani fiziksel olarak ne durumda olduklarını bilmiyoruz ama ben size kısaca şu an için rakibiniz GMG Kastamonuspor. GMG Kastamonuspor'u ilk başta, ligin ilk maçında 2-0 yenmiştiniz ve sonrasında da GMG Kastamonuspor'a 3-1 mağlup oldunuz. Son 5 maçınızda 4 galibiyet, 1 mağlubiyetiniz var. Sadık Baş ve Göksu Türkdoğan 9'ar gol var ve Batuhan Karadeniz gibi bir oyuncu var kadronuzda. Neler söylersiniz hocam?
Biz pandemi olmadan evvel son iki maça denk geldik. İki maçta da 2'de 2 yaparak güzel bir hava yakalamıştık. Takımda baktığımız zaman gerçekten iyi oyuncu grubuna sahip bir takım. Ama takım olmakta biraz gecikmiş bir takım elimize geldi. Tek tek oyuncu kalitesine baktığımız zaman bu liglere hakim olan, bu liglerde söz sahibi oyunculara sahibiz. Ama takım olamadığınız zaman bu topluluğun bir arada olmasının pek anlamı olmuyor. Biz bunun için mücadele verdik. Bu pandemide yaklaşık 5 aydan beri beraberiz. Ara ara antrenmanlar yapmak zorunda kaldık. Ama takımımızın iyi olduğuna, iyi oyuncu grubundan kurulu olduğuna inanıyoruz. Şimdi de takım olma yolunda ciddi bir mesafe aldığımızı biliyoruz. İnşallah bu playoff'ta da etkili bir neticeler alacağımıza inanıyorum.
Peki rakibinizle alakalı neler söylersiniz hocam? GMG Kastamonuspor, onlar da gerçekten şu anda ikiniz de aynı puandasınız. Onlar da gerçekten iyi bir şekilde hazırlandılar. Rakibinizle alakalı neler söylersiniz? İki maçta da birbirinizi yendiniz yani karşılıklı olarak.
Evet. Rakibimiz de iyi oyunculardan kurulu bir ekip. Başlarında iyi bir teknik adam var. Deneyimli bir teknik adam var. Tabii ki bu son pandemi olayında ne yaşadılar, nasıl bir antrenman programı çizdiler onu bilmiyorum ama takıma komple hakimiz. Yani A'dan Z'ye kimin oynayacağını, aşağı yukarı kimin oynamayacağını, hamlelerinde ne yapabileceklerini tahmin ettiğimiz, bildiğimiz bir rakip. Ama bizim bu liglerde çok enteresan inişli çıkışlı grafikler oluyor. Hangi takımın ne zaman çok iyi bir performans göstereceğini kestiremiyorsunuz. O gün için iyi olan takım, sahada gereken mücadeleyi gösteren takım genelde maçı kazanıyor. Ama dediğim gibi Kastamonu takımı iyi bir takım, iyi oyunculardan bir kurulu bir takım. Biz kendi gücümüzle biliyoruz. Rakibimize saygı duyarak İyi bir konsantrasyon yaşayarak maçın içinde turu geçmek istiyoruz.
Hocam şimdi size iki tane sorum olacak. Birincisi kendi grubunuzla alakalı, kırmızı grupla alakalı. Kırmızı grupta siz olmasaydınız, yani rakiplerinizden Sakaryaspor, Ankara Demir ve Kastamonuspor. Sizce sizin favoriniz hangisi olurdu bu üç takımdan?
Ya şimdi playoff'lar çok enteresan. Şu takım bu takım demek de istemiyorum işin gerçeği ama Sakarya tabii ki camia olarak ön plana çıktığı kesin. Onu söyleyebilirim. Ama takım olarak da Ankara Demir'in de iyi bir takım olduğunu biliyoruz. Şu anda playoff'ta bulunan her takım kıymetlidir. Ama playoff'taki maçların rengi, mücadelesi, skorları çok farklı oluyor. O yüzden bunu kestirmek zor. Playoff'un kendi içinde bir yıldızı oluyor bence. Hiçbir zaman favorisi olmuyor.
Peki hocam, son olarak da beyaz gruptan sizce kim gelir?
Onu da kestirmek çok zor. Yani şu takımı favori olarak kestirmek, yani biraz da böyle enteresan sorular soruyorsunuz. Tabii ki orada da Samsun'un arkasından gelen Manisa FK sanki ön plana çıkıyor gibi oluyor ama Sancaktepe'nin de iyi bir takım olduğunu, Hekimoğlu'nun da iyi bir takım olduğunu ve İnegöl takımın da çok enteresan bir takım olduğunu biliyoruz. Buradan değişik skorlar, değişik takımlar geleceğine inanıyorum. Dediğim gibi playoff'lar çok enteresandır. Favori olanların birçoğunun çıkamadığı alandır playoff alanı. Biz sadece kendi işimize bakıyoruz. Kimin iyi olduğuna, kimi kötü olduğuna bakmıyoruz. Bizim ne kadar iyi olduğumuza bakıyoruz. Tabii belki yuvarlak konuşmuş gibi olacağım ama inanın samimi duygularım, ben kestiremiyorum kimin gelebileceğini. Biz sadece Tuzlaspor olarak şunu söyleyebilirim. Bu pandemi sürecini 25 Nisan'dan beri çalışarak geçirdik. Belki parça parça tekrar ara verdik. Belki bizim dengemiz bozuldu, onu da söyleyebilirim. Yani bu pandemi sürecinin futbol adına çok iyi yönetildiğine inanmıyorum. Doğru işler olmadı ama en son verdikleri kararla bence hakkaniyetli bir karar oldu. Playoff'un tamamen oynanması gerekiyordu. Bu soruyu sormadınız ama ben bir değinmek istiyorum. Şunu söyleyebilirim. Bu kalan hafta hafta da birincilikle, Süper Lig'le beraber oynanıp daha adil bir şekilde yönetilebilirdi. Fakat orada farklı etkenler devreye girdiği için son anda bir play-off oldu. Tabii ki herkesin dengesi bozuldu. Acaba play-off oynanacak mı, oynanmayacak mı diye bizler de bir hafta 10 günlük bir sersemlik yaşadık ve oyuncu grubunu serbest bıraktık. Bu arada tabii bir boşluk oldu. Tekrar şimdi toparlama aşamasındayız.
Ama şunu söyleyeyim, Tuzlaspor olarak iyi bir kadroya, iyi bir yönetime, iyi bir teknik ekibe ve personele sahibiz. Tek vücut olarak oraya gideceğiz ve etkili bir sonuçla, neticeyle inşallah biz döneceğiz diyorum.
Peki hocam, bunu sormamaktaki amacım aslında şuydu. Teknik direktörleri artık bu süreçle alakalı hani bunaltmak istememden istemedim. Yani bu çünkü gerçekten teknik direktörler, kulüp başkanları bu süreçle alakalı birçok soru sorduk ve bu süreçte çok bunaldıklarını gördük. O yüzden sormamıştık. Ama siz de kendiniz açıkladığınız için teşekkür ederim hocam.
Tamam.
Yani bu süreçte gerçekten futbolcu, teknik direktör, kulüp gerçekten psikolojik olarak çok büyük etkilendi.
Rica ederim.
İşte korona testleri bunlar da bir etken.
Çok.
Şimdi orada da bunlar olacak, korona testleri olacak. Umarız sağlıklı bir şekilde halledilir ve hak edenin TFF 1.
Evet.
Lig'e yükseldiği bir dönem olur.
İnşallah. Çok teşekkür ederim temennileriniz için.
Ben teşekkür ederim hocam. Bizleri kırmadınız, yayınımıza katıldınız. Görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.